Ya vallahi Kur'an çarpsın. Hadi şimdi bana bak. Ee, tekrar suç işleyen kim?
Azat.
Azat. Kaç suçlu?
Dört.
Dört vuruş.
Eyvallah.
Mevsim müdafadan.
Şimdi sıra kimdeyse arkadaki boşalt arkayı. Arkayı boşalt yavrum.
Bir kura çekelim.
Arkayı boşalt.
Kura çektik cezan kesin senin.
Ama düz. Düz durması lazım. Yan, yan değil, yamuk değil.
Hadi bakalım yavrum bak. Teknik, stratejik tamamen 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 güzel bir şekilde.
Tam şöyle dur. İleri git.
Hazır mıyız?
Hazırız.
3, 2, 1, atış.
Bir. Oo şemsiye. Şu bir.
Abi bir tane yeter ya daha ne ya?
Bir,
Yavrum acıdı mı?
Bir de sen vur.
bir, bir tane daha da tamam.
Ac- acısın acısın. Acısın yavrum bir şey olmaz. Geç yavrum geç geç geç.
Yaşar.
Hadi yavrum hadi yavrum.
Oğlum çok bokunu çıkarma.
Yan duruyor, yan duruyor bak yan duruyor. Düz durması lazım.
Yaşar.
Azat.
Ya bu kemik denk geliyor ya.
Kanunlara bak. Kanunlara yasalara uy.
Abi bir tane vurdu gitti gitti daha ne vereceğim?
Oğlum siz de aynı yere çalışmayın da bakayım nereye gitti.
Biraz
Abi
Nereye nereye nereye
aşağı.
dön ama dön dön.
vuruyor? Göster bakayım nereye vuruyor.
Şurada.
Nereye? Oğlum aşağı çalışın biraz lan.
Ama usta yan duruyor, yan. Düz, düz
O om kemiğine.
Abi orta var ya.
durması lazım. Düz durması lazım.
Düz dur bak sen korkuyorsun ya ondan ya.
Böyle dur bak, böyle dur.
Abi ben burada duramam bu şekilde.
Gel.
Oğlum hadi bak vakit geçiyor ya.
Vakit geçiyor abi hadi.
Hadi ya zaten vallahi gidiyorum. Bak bak bak.
Oğlum om kemiğine vurmayacaksınız lan.
Tamam.
İşte, om kemiğine
Ben
Ben de, tamam ben de.
vurma.
kabul edeceğim yani sorun yok.
Ben de tamam ben de. Ama sen biraz ileri dur şöyle abi.
Oğlum dokunsan ağrır yani öyle şu an ağrıyor.
Ya. Geçin gençler evet bitmiş.
Yaşar sikeceğim ben abi. Geç lan derken biraz da ben hevesimi alacağım.
Sıra bende değil miydi usta?
Tamam.
Tamam biraz ara versin. Berkat cezaya gel.
İlk hakkını kullan. Son ilk, ilk ve son hakkın. Bak kemiğe, kemiğe vurma bak göte vur.
Bunun cezası neydi? Unuttuk amına. Neyse vur.
Bilmiyorum ki ben durduk yere şamarım.
Videoyu seyretmiştik bir hakkı var. Tamam.
Ha. Hadi bak.
Videodan dolayı.
Hadi bakalım.
Azat abiye ben vuracağım.
O.
Gel usta.
Oo.
Güzel usta bende vurayım mı buna? Çık çık bende.
Dur dur. Şahin'e devretmek isteyen var mı?
Abi çok kötü vuruyorlar abi bunlar.
Ben Şahin'e Şahin'e devretmek
Yok yok yok.
Acıdı mı lan?
istiyorum.
Acıdı acıdı dön dön dön.
Yaşar bana diyor bunu.
Hadi ben vurup gideceğim hadi işim var.
Usta ben Şahin bu şeyden yararlansın istiyorum devrediyorum.
Kanka.
Tamam de, tamam Şahin'e devrediyoruz.
Tamam.
Sana devrettim.
Dön dön.
Piç sen niye o kadar hızlı vuruyorsun?
Acıdı mı benim sana bu?
Aa, vurdun tamam lan.
Tamam Şahin vuracak.
Ses.
Şş, tamam acımayacak oğlum Şahin vuracak.
Vur, vursun mu bir tane?
Ses o.
Hadi.
Şahin tamam sen Şahin yer değiştir.
Hocam, hocam, hocam.
Değiştir lan Şahin. Sen git.
Yaşar değiştiriyor.
Şahin değiştir.
Hayır ben ben.
Hayır bir hak dört tane değil şimdi bir olacak mı?
Hocam.
Buyur yavrum.
Like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Tabi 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 tabi.
Abi bu götü...
Şarj hadi.
Bu kanala kim abone olmaz ama? Hadi bakalım.
Abi bak bu götüm
El, el, elini
Bu bu mu?
şişerse ben seni...
çek, elini çek.
Alttan çalışın oğlum be. Poponun altına.
Alt, alttan, yanaktan.
Om kemiğine değil be. Om kemiği. Yani...
Oğlum.
Ben kendi bir hakkımı Şahin'e verdim.
Ya biraz çok bokunu çıkarma lan onu bu ne yapıyor?
Dur hadi hadi hadi. Hadi.
Onu
Hadi oğlum bak.
Hadi Azat abi ya gibi.
Ama kaçtı.
Ben size demedim mi sesini çıkartmayın diye.
Ben şurada bir şey mi arıyorum?